Diyarbakır'a gideceğiz. Diyarbakır'da bayiden tahsilat yaptığı sırada aracında bulunan 1 milyon 200 bin lira bedelli bir çeki çaldırıyor vatandaş. Ömer Baytar çeklerin iptali için işlemlerin başlatıldığını, olayın başkasının başına gelmemesi için de hırsızların yakalanmasını bir an evvel istiyor. Aktaralım.
İçinde 1 milyon 200 bin liralık çekin bulunduğu çantayı çalıp kayıplara karıştılar. Diyarbakır'da bayilerden tahsilat yapan bir kişi içinde 1 milyon 200 bin liralık çekin bulunduğu çantayı aracında bırakıp tahsilata devam etti. Bu sırada kendisini takip eden motosikletli iki kişi aracın camını kırıp çantayı alarak kayıplara karıştı. Olay anı ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Mağdur Ömer Baytar şahısların bir an önce bulunması ve başkalarının da bu durumu yaşamaması için çağrıda bulundu.
17 Kasım günü müşteri ziyaretine geldiğimde Kaya Ticaret'e girip işimi bitirdikten sonra çıktığımda aracımın kurcalandığını ve çantamın çalındığını fark ettik. Güvenlik kameralarından da inceledikten sonra hırsızın girdiğini, nasıl götürdüğünü tespit ettikten sonra da en yakın karakola gidip şikayette bulunduk. Çantamı almışlar, iş çantamı ve içerisinde yaklaşık 1 milyon 200 bin TL'lik müşteri çeklerimiz bulunmaktaydı. Şikayetçi olduk. Gerekli bütün yasal işlemler başlatıldı. Ama motosikletli iki kişi gelip biri bekliyor, biri de alıp kaçmak suretiyle ikisi götürüyor. Tamamının bütün yasal işlemi başlatıldı, iptal işlemleri yapıldı, savcılıkla ilgili gerekli bütün işlemler yapıldı. Tabii ki de yani genel olarak bu olayın başka kimsenin başına gelmemesi için elbette ki bunların yakalanmasını bir an evvel olmasını isteriz.